Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün klasik mezarlık destesinde yeni gelen iki kartlarla oynayacağız. Ne zaman izlersiniz bilmiyorum ya da ben ne zaman atarım ama Anka kuşuna %10 damage azalttılar. Ama iş yapar yine diye düşünüyorum. Hemen maçlara geçelim. Pekka spam mı oynuyor acaba rakip? Biz de öyle başlayalım. Artık zaten metanın her yerinde anka kuşu var. Ama bence Monk muydu bu kartın? Keşişti o. Keşiş kartı şeyden daha güçlü bence. Anka kuşundan. Bu arada bizimkinin canı niye yarıya indi onu kim de anlamadım ama mezar taşı atacağım. Yarı kuleyi geçsin ve özelliğini basacağım onun. Özellik bir işe yaradı mı hiçbir fikrim yok. Biraz bekleyeceğim ve kasırga da atabilirim de zaten canı çok az kaldı. Şu an iksir karındayken belki zehir atarım. Yani bir zehir atacağım. Onun kuşu orada ölür mü acaba? Ölmez tabii ki de. Zehri de elimden çıkardım ya, o çok kötü oldu. Tekrar anka kuşu atacak herhalde. Yok, döndürememiş. Şimdi döndürdü sanırım. Ama onun yumurtası da var. Evet. Ya açamadım mı harbiden ya. Neyse, rakibin madencisi olduğu için ani hasarlar veremez. En fazla madenciye 300-400 hasar verebilir ama ben mezarlıkla yakalarsam bayağı veririm hasar. Özellik hemen hızlı. Hiçbir işe yaramadı özellik kelimenin tam anlamıyla. Öldürmeyin onu bari ya. Baksana. Adamın anka kuşu benim anka kuşumdan daha güçlü. Mezarlık basacağım artık, yapacak bir şey yok. Özellik hızlıca. Bir tane de zehir. Şu an fena iksir zararındayım bu arada.
Şöyle bir mezar taşı atacağım. Ya bu nasıl bir karttır ya? Yani şövalyeye falan sahip olsaydım bu maçta daha çok iş yapardım. Öldür onu bari. Anka kuşu. Son bir çaba. Paket de varmış adamda. Adamın zaten zehri olduğu için doğrudan anti zaten. Bir mezarlık oynuyorum diyorum rakibe. Rakip de zehir kartına sahip yani. Ne kadar büyük bir şans değil mi? Yani gerçekten büyük bir şans yani. Ben mezarlık oynarken rakipte zehir var. Yani destenin orijinali kesinlikle daha iyi diyebilirim. Yani yavru ejder anka kuşundan daha iyi. Çünkü bu destenin olayı zaten alan hasar vurmak. Özellikle bassam hiçbir iş yapmaz herhalde. Tabii ki zehir en son kartım. Her zamanki gibi. Gelsem ben bir ana kule açayım. Çok güzel. Şu an eşit iksirlere sahibiz ama rakip iksir harcar mı daha fazla oraya? Ben bir iksir öndeyim diye düşünüyorum. 1-2 iksir. Arkadan keşiş atacağım. Yani bu keşiş kartı da genellikle logbait'e falan daha çok işliyor. Da Pekka spam destesi belki. Ama hiç denk gelmedik tabii şu ana kadar. Hasar yansıtmıyor mu ona ya? Şöyle bir zehir atacağım yine.
Güzel. Evet, birazdan da 2x'e gireceğiz. Daha avantajlı olacağız. Şöyle bir şey atacağım yine. Güzel. Tahmin edeyim Kara Prens atacak. Şöyle bir zehir. Mezar taşı. Buna gerek de yoktu aslında ama olsun. Hasar verdik. Az da olsa güzel. Tekrar çıkma. Hayır. Ya. Varil ya. Neyse, zehir iş yapar orada bayağı bence. Kasırga atmama gerek yok. Güzel. Hızlısından bir atak daha. Yaptırmadı tabi. Şimdi şöyle bir zehir atacağım. Bir tane de mezar taşı. Mezar taşı ile zehir bu maç gerçekten çok iş yaptı. Çıktı mı ya? Onunki de çıktı. Özellik basıp kuleye de bir 200-300 hasar verelim. Onunla bir kasırgayla çektik mi bu maç bizdedir. Evet. Güzel maçtı. Evet ve son maçımıza geçtik. Razan Keren. Şöyle basıp hemen bir zehir atacağım ona. 2.6 mı? Mezarlık destesiyle 2.6 alev topu attı. Çok güzel. Mezarlık 2.6'ya anti diye biliyorum. Ya bir canın mı kaldı gerçekten? Oo, çok güzel. Şöyle bir mezarlık basıp ne yapabilir en fazla? Yani tomruğu çıkardı, alev topu attı. Yiyecekti bu damage'i. Bekliyordum onu da. Güzel. Bu maçı kazanırım diye düşünüyorum. Bir hata yapmazsam.
Şöyle bir ana kuleyi açalım güzelinden. Güzel, iksir karındayız şu an. Arkadan keşiş atacağım. Alev topu atarsa direkt önden Anka mezarlığı basarım. Basacaktım ama ben de zehir attığım için çok bir şey fark etmedi aramızda. O silahşör orada ölsün direkt. Güzel. Özellik. Ben özelliği daha erken basmıştım ama alev topu attı. Çok güzel. Tomruk da attı. Daha da güzel. Nasıl savunacak bir bakalım. Şöyle kasırgayla zehrinin içine çekmek istiyorum onu. Yani zaten ben şeye 2.6'ya anlatayım. Zaten rakip de iyi oynayamayınca her türlü kazanırım. Rakip hala alev topu atıyor bir de. Şöyle maçı bitirelim. Şöyle de yaptık mı? Bitti herhalde maç. Aynen. Evet. Güzel maçlar geçti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.